Hepinize merhabalar arkadaşlar, merhabalar kardeşlerim. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 80 abone özel oda kurduk. Kardeşimle 1 vs 1 atacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Eren gel. Eren gel arkadaşlar. Şimdi giriyor. Nerelere atlayacağımızı göstereyim ben. Neredesin?
Vallahi ben kafana.
Buradasın bak. Arkadaşlar tipine bakın şunun.
Ne
Sen çıplak ol, çıplak.
sen de.
Sen çıplak ol, hayır ben kıyafetli olayım. Birbirimizi tanıyor. Şapkamı al.
<laughs> Bak
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ben
Bak şurası benim kankam. Bak şuralar. Bak şura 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 benim, tamam mı?
O zaman burası benim.
Buralar senin. Buralar senin bak. Sol benim, sağ senin, tamam mı?
Hayır, sağ ben olsun.
Sağ benim, sol senin. Sen bu çizgiyi geçemezsin.
Tamam. O zaman ben
Arkadaşlar hemen işaret.
bir okula kendimi atayım.
Buradan böyle arkadaşlar.
Senin var mı?
Çizgiyi kattım. Bir dakika kardeşim. Kardeşimde de katayım o çizgiyi. Bir dakika arkadaşlar. Bakın buradan buraya bak. Burası senin hep. Arkadaşlar nerede buluşacağımız da... Nerede buluşalım biliyor musun? İşareti kaldırayım ben.
Pochinki'de lan. Pochinki'de.
Yok lan. Oy kafatası gelsin. <laughs> Şeyde.
Hayır.
Köprüde. Ya köprü tamam lan.
Köprü benimdir.
Yasin namazını kıl ondan sonra.
Tamam baba.
Bazı köprü.
<clears throat> Arkadaşlar devam ki.
Evet arkadaşlar ben
Kardeşim istediğin yere atlayabilirsin. Ama bak sol benim, sağ senin.
bak benim tarafıma girsen seni keserim, tamam mı?
Arkadaşlar benim atlayacağım. Yok lan Severny de olmaz. Şu ortadaki köprüde buluşuruz arkadaşlar. VS başlarız. Benim gideceğim yer çok kolay.
Abi alan var ya.
Alanın ortasında kapışırız ya. Böyle bir dağ buluruz kendimize.
Ben vallahi atladım.
Nereye atladın?
He? Okul.
Tamam. Sen School'sun. Ben de Georgopol. Ben George'dayım. Hospital'a falan. Ondan sonra Georgopol.
Gördüm.
Ben olsaydım Prison veya Shelter'a giderdim.
Maalesef Prison bende. Prison benim.
Arkadaşlar lootlarımızı yapacağız birlikte. Biraz oyun sesini kısayım. Arkadaşlar lootlarımızı yapacağız. Ondan sonra da VS'ye atacağız arkadaşlar. Alan inşallah şey verir ya.
Abi özür dilerim ben.
Nova tarafına verir. Nereye atladın sen?
He? Okula.
Tamam. Ne okulu lan o? Ha, school'dasın. Tamam. Arkadaşlar VS atacağız. <clears throat> Birbirimizin bölgesine girersek yani sen kimin işaret için mi? Yok ya.
Ya niye işaret bir şey olmuyor lan bize?
Arkadaşlar bakın size özel çekiyoruz. Oda kartı.
Şöyle ben.
Keşke lootları arttırsaydım ya. <laughs>
Valla M4 bulursam var veremem.
Nasıl vereceksin? 1v1 atıyor zaten.
Sen bazen bana öyle şeyler istiyorsun ya. Arkadaşlar biz bir kez daha şey yapmıştık abi.
Arkadaşlar önceden biz yani bir de biz birlikte şey yapmıştık. VS atmıştık. Orada da beni öldürdü yani ya. Beni <laughs> öldü ya arkadaşlar ya. Öldürme, bir VS atacağız ya.
Evet.
Aynı evde buluştuk, öldürdü beni ya.
Ben böyle bir insanım. Önüme gelen adamı çıtır çıtır yerim.
Abicim ağır konuşma bence.
Aha bence de konuşayım.
Bak konuşma ağır, tokatlarım seni.
Çok tokatlar.
Bak headshot atarım, salarım oyunu. <laughs>
Aha.
Sıkma sıkma.
Of of vallahi
Aa, zaten kim var? Serverda iki kişiyiz zaten. Arkadaşlar böyle VS videolarının devamını istiyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar.
100 abone özel bir videomuz daha olacak.
Evet arkadaşlar ama abimiz
Kışkırtma.
kışkırtma videosu olacak.
Arkadaşlar lütfen like atıp abone olun. Hani ilk defa yapıyoruz. Buna bir 20 like arkadaşlar. Böyle 3, 4, 5 günde. 5 günde 20 like gelirse arkadaşlar bunun devamını, bak devamı hemen gelecek. Ama biraz beklemeniz lazım. Oda kartı için biraz başarı puanı lazım. <laughs> Sanki UC ile aldık.
O
<laughs>
UC'li biz bir gün alırız. Çünkü artık YouTuber'ız arkadaşlar.
Biz neye video çekiyoruz?
Eğlenmek için.
<laughs> Ne eğlenmesi ya? Ben para kazanmayı İşaret fişeği sandım ya. Of. Arkadaşlar. Maskenizi takmayı unutmayın. Bakın duyarlıyım çok. Çin ama neyse.
Aha çok duyarlısın, evet evet. Of of abi duyarlılığınla beni yendin.
Arkadaşlar hiç loot yok ya.
Vallahi evet abi yok.
Ya sen ne buldun? Silahların ne senin?
Uzi.
Uzi Thompson.
Evet. Şanslı. Ne kadar şanslı bir insanız ya biz. Oyunlarda en şanslı insan bizizdir. İşaret şeyi değilmiş.
İşaret fişeği atarsan basarım ben o işaret fişeğini.
Bak basamazsın seni döverim.
Uy 8x bulduk. Bir kar 98 AK keleş bulduk.
Ya sen niye bu kadar şanslısın?
Şöyle yukarı katalım bunu. Yok, yukarı gelmedi. Şunları da atalım. Arkadaşlar lootlandıktan sonra mı geleyim bilemedim ya. Çok uzun olacak ama.
Uy, M4 buldum, VS başlasak. Bir alan bende, alan bende, alan bende.
Hayır. Bende de az kabuk olsun diyorum. Al. Lütfen gir.
Arkadaşlar alan bende.
Allah bende oğlum.
Sen şimdi naneyi yemedin mi? Ben nereden geleceğini biliyorum ki senin.
Nereden gel?
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Neden?
Sen şimdi naneyi yemedin mi? <laughs> Arkadaşlar var ya sen.
Valla ben gidiyorum, bu okulda hiç okulamadım.
Tokyo'ya git abicim.
Valla Tokyo'ya gidecektim ben.
Oğlum VSS ne ya?
Uzi var ama ne yapayım?
Arkadaşlar ya bomba niye alıyorum anlamıyorum ama.
Bak abi bak yemin et. Ne var derse de. <laughs>
M4 arkadaşlar, M4 skinim. Hayırlı olsunuzu alırım.
Şimdi ben M4'ü var ya sana bir basacağım.
Sakın bizim buraya gelme.
Geleceğim birazdan. Oraya basacağım.
Birazdan VS için hangi köprü? Şuradaki köprü arkadaşlar. Köprüde buluşacağız. Birbirimize nasıl cover yapacağız?
AKM mi? Tek şansımı sıkacağım ben ha.
Ben de DP az önce AK'de buldum. Videodan izlersin artık.
Ya oğlum. Bu ne ya? Hiç bok çıkmıyor burada o kadar. 30 saniye.
Hemen buradan geldik.
Acaba bir VS mi atsaydık?
VS atmak için kurdum zaten odayı.
Hayır. Böyle 30'lu 40'lı adamlar.
Aa, o zaman çok kişi lazım. Çok uğraşmamız lazım. Lan 4x almamış.
<laughs>
Yani burayı da lootladık. Hangara girdik galiba, bilemiyorum. Evet girdik, hatırladım. Sis lazım olacak.
Ben seni şimdi bayılsam hakkım değil midir?
Bayılmayacağım, direkt öleceğim. Arkadaşlar odalar kuracağız yani. Oda kurduğumuzda bu sefer canlı yayın yapmak için. Arkadaşlar bizi bir 1000 abone yapın ya. Paylaşın herkesle paylaşın ya. Of. Paylaşın arkadaşlar. Orada paylaş var.
Çok paylaşıyorum.
Bak paralı bir şey de yok arkadaşlar ya.
Hadi.
Yani paralı olsaydı tamam derdim ama paralı da değil. Abone ol butonuna basacaksınız.
Ha.
Hani çok zor bir şey olsaydı yani sizden istemezdim zaten.
Zaten oda kurdu. Odada bir M4'üm olmuyor benim. <laughs>
1800x kullanacağım ya.
Bak bana gel bir M4 al. Var ya sana bütün her şeyi veririm. Senin tek elinde M4 olur, bütün kıyafetlerimi her şeyimi sana veririm. M4 olsa yeter.
Arkadaşlar gerçekten iyi gidiyoruz ya loot olarak. Kit falan siz çok işimize yarayacak bence.
Bence yaramıyor. Sen neredesin bir de? Bana videomu gördü.
Giorgio.
Doğru.
Duyamazsın tabii, ben hiç yapamadım yapma.
Arkadaşlar. Nereye atacaksın? Abicim nereye atacaksın sen? Sen konum at bana. Konum at sen bir.
Ha burada şey çıkıyor muydu? Drop atıyor muydu?
Drop geliyor işte şimdi. Sen şimdi nani benim burada atarsa ben alacağım ha. Sen alamazsın buraya gelip.
Yok ne?
Hile yaparsan var ya.
Sana.
<laughs> Arkadaşlar kafayı yemiş galiba. Sana ne diyorum? Oy drop benim buraya attı tamam. Bizim burada evet ya.
Dedim ben.
Sen şimdi nane yemedin mi lan? Arkadaşlar alan da bizde ama bir araba. Allah aşkına bir araba.
Benim bir arabam var. Oraya geliyor.
Hayır. Gelemezsin şimdi.
Artık sana ne?
Sen Pochinki'ye girebilirsin. Ondan sonra yani drop'u aldık.
Yürü git lan. Benim asabımı bozma. Zaten sinir bozuk.
Aha araba yok lan.
Ben normal. <laughs> Sen neredeydin?
Sana ne lan? Ya uf. Drop'u kaçırdım galiba.
Neredesin oğlum bak küserim.
Şöyle iyi biraz da
Sen George'sun demiştin değil mi?
Gelme gelme Giorgio'ya. Pochinki'yi de lootla ondan sonra bir dahaki alana yani istediğimiz gibi birbirimizi öldürebileceğiz.
Hayır.
Evet. Bir sonraki alan.
Geldi.
Geçtin mi? Geçtin mi? Göster tableti. Göster lan tableti. Hop geçeceksin ha. Arkadaşlar şimdi şurada Pochinki'ye girebilirsin tamam mı?
Sus lan be, benim ağrı asabımı bozma. Sinir bozukluğu yaşıyorum zaten.
Dayak yersin ha.
<laughs> Ya bir tane durdum olmadı. <laughs>
Çok yaşa tamam. Abartma.
Şimdi geliyorum cemiye. Sevmesem bile ben.
Gelmeyeceksin Pochinki'desin ha sen.
Bakın.
Göster Pochinki'de misin?
Hayır bakın.
Göster. Abi Pochinki'ye daha yeni gidiyor arkadaşlar. Pochinki'nin yolları taştan. Killeri çalalım ya. Hoppa ben drop'un oradayım valla. Drop'u aldıktan sonra VS'ye başlayabiliriz.
La la la.
Yanıma gel bak o çizgiden. Ya sen rotayı ne yaptın ya?
Yürü git.
Arkadaşlar rotasyonumuz böyle. O da şöyle. Kardeşim Pochinki'den çıkamazsın sen.
Yürü git niyeymiş?
Diğer ki alana kadar Pochinki'desin sen. Tamam mı?
Yürü git, benim asabımı bozma.
Bak kafanı seni var ya.
Ben senin kafanı
Bir dahaki alan bak. Şimdi alanı verecek.
Ne?
Alanı verecek şimdi.
Alanı verdikten sonra VS'ye başlayacağız, tamam mı?
Ama benim hiçbir şeyim yok ki.
Bana ne yapayım, mut yapsaydım.
Yürü git.
AVM mi? Yakışmadı be. Bir dahaki drop'u nerede verecek? Gördüm drop'u, hemen drop'a. Bak alanı verdikten sonra gelebilirsin. Alanı sen...
Hospital!
Ne yapıyorsun?
Hospital.
Hayır.
Aa.
Bak anlamıyorsun sen galiba.
Ben anlarım oğlum.
Bak bir dahaki alanı verdi, tamamdır.
Biz anlıyoruz.
İstediğin gibi her yere gidebiliyorsun.
Kankicim ben George Fly yanıma aldım. Seni öldürmeye geliyorum. VS başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar VS başladı, çok heyecanlıyım.
Peki. Ya bismillah. Ya. Hospital'a şimdi.
Nerede şu drop ya? Hospital'a gidince söyle, ben de geleyim.
Dur. Dur ben nereye gidiyorum?
Sen hospital'a mı gidiyorsun?
Yanlış yere gidiyormuşum. Alanın dışına gidiyormuşum ben.
Arkadaşlar size bir taktik göstereyim, çok işinize yarar.
Hospital benzin bitti.
Kastı be. <laughs> Arkadaşlar bakın. Hile gibi ya. Neredesin? Puçinkin.
Bilme yapmıştık.
Arkadaşlar buradan bakalım drop nerede? Neredesin? Bana konum ver. Pochinki'de misin? Neredesin? Hospital'a mı geliyorsun?
Evet.
Ben de hospital'a gidiyorum ben. Arkadaşlar ona kahpe bir pusu kuralım.
Bu sefer benimdir.
Şurası kapatacağım. Ya drop'u göremedim. Drop gitti arkadaşlar.
Ben drop'un önündeyim.
Yemin et lan. Hospital'a gel.
Hospital'a ben gelmiyorum.
Konum ver o zaman. Nereye geleyim?
Sana ne? Sen bak nereye gitsin? Gotka. Gotka'ya git.
Gatka.
Evet.
Efendim anne.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar tamamdır. Devam, kendim çıktı odadan. <laughs>
Abi hospital'a sakın gitme. Yemin ediyorum var ya seni gırtlağından alırım.
Gelsene hospital'a, yiyorsa gel.
Motorum ezildi.
Neredesin? Sen az önce baktın, ben de bir kere bakayım.
Bak şu bot gelişti.
Arkadaşlar kardeşim adam dışı şurada. Şurada hadi. Sen şimdi nane yemedin mi lan? <laughs> Ya güzel bir vs olsun, seni öldürmeyeceğim tamam mı görürsem. Tekli M4 ile bir kere sıkacağım. Headshot yersen tabii bilemem. Arkadaşlar drop'u da gördüm ben. Hemen drop'a gidelim. Arkadaşlar böyle kameramı açmamı istiyorsanız bak bu videoya 20 like gelsin. Hem kameramı açacağım hem de arkadaşlar ne yapayım? Bravo, bütün oyunları karışık oynayayım ya. Hadi.
Öyle bok bok gibi olur abi. İğrenç olur.
Çok güzel olur bence. Senin nereden nasıl geleceğini biliyorum.
<laughs> O kadar emin olma. Pusmuş olabilirim.
Ya ben pustuysam? Göster bir, neredesin?
Yürü git lan.
Neredesin göster.
Ona da pat pat beni indirdi he. Bayıldım abi. Ay. Ah! Öldüm. Yes!
Lan!
Yes!
Lan! Lan videomda beni öldürdün ya.
Aklıma kaldı.
Ya arkadaşlar.
<laughs> Elden almayacaktım tamam mı?
Öldüm ya.
İşte bu.
Öldüm ya. Ya öldüm be.
Kendimi öldüreceğim.
Arkadaşlar öldüm ya. <laughs>
Biluta bak lan.
Arkadaşlar öldüm ya. Of ya. Sinirim bozuldu be. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim ya.
Oh kabul.
Ya. Arkadaşlar yine VS videosu istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Maskenizi takmayı unutmayın.
Arkadaşlar daha değil bir el daha.
Görüşürüz.